Straight from the underworld, coming from the underground. Motherfuckers better.
Evet arkadaşlar, şimdi hep birlikte e, paslanmaz demir plakalığımızın montajını gerçekleştireceğiz. üç tane vida var, bir şurada. Şu arada iki de üstte tutuyor. Ben bunları söküp geleceğim. Evet arkadaşlar, plakalığımızı taktık. Ben videoda şundan şuraya göstermişim ama öyle değil. Şurada iki tane tutan yer var. Oraya çift somonlu e, vida atın. Şu şekilde. Kasislerde bu oynar mı bilmiyorum ama iyice sıktım ben bunu. sekiz anahtarı buraya tutturun. Yıldızla da şu vidayı sıkın. Sağlam olacaktır. Şu şekilde taktık. Korumalını da takalım. Evet, görüntüsü bu şekilde arkadaşlar. Bayağı bir güzel oldu. Daha fazla video için kanala abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın. Allah'a emanetsiniz.
Little mama, show me how you move it. Go ahead, put your back.